Yaptı bile. Çok çok dehşet bir şey. Helva vardı he.
Şöyle çek abi. Çek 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 şöyle abi ha.
O ekmek arası köfte helva var. İrmik. Var, tuzu yanında veriyor.
Tamam, ben şimdi yiyeceğim.
Deme be. Yapıştır tuzu. Hepsini döksene. Tamam, biz burada alışverişi bitirdik. Hepinize kolay gelsin.
Teşekkürler.
Almanya'daki arkadaşlara yollayayım. Çıkıyoruz. Sultanahmet köftesi alışveriş yapıldı. Köfte alındı ve Sultanahmet. Kalabalık. Gel. Böyle bir olayla işi bitirdik. Müzikler çalıyor. Şurada oturmaya yerler vardı. Bakalım.
Orada ne var? Bir şey var.
Burada bilmiyorum ki olaylar
Sultanahmet'te, hayır, şurada ileride bir şey var.
vardır, bir şeyler ya. Burada her an her şey olabiliyor. Biz Sultanahmet Köftecisi sırayla 3 tane var. Unutmayın, aklınızda olsun. Selim Usta olana geleceksiniz. Orijinali, harbisi odur. Selim Usta. Şurada aa, burası parktı, kapanmış.
Aa evet.
Tüh, burada yiyordum ben. O zaman şu karşıda bir yerde yiyelim ha. Gel, başka park yok çünkü. Karşıya geçelim. Kalabalık bir Ayasofya meydanı. Burada oturacağız. Gel. Şurada banklar var ya.
Sen neden yemiyorsun?
Bende bira var ya. Yersem içemem. İçersem de yiyemem. O yüzden yememeye karar verdim. Birayı tercih ettim. Böyle Sultanahmet işte, dediğimiz gibi tarihi Sultanahmet 1920 olana geleceksiniz arkadaşlar. Başkasına gelmeyin bence.
Kapısında kuyruk olan Yer bulamadığınızda.
Yani her zaman yer bulamadığınıza olana girin. Yer bulamamış değil mi?
Evet.
Elde duruyor. Şimdi parkta yiyeceğiz. İçeride yemek zaten zor. Sıra bekleyip yiyorsun. Eline alınca burada parkta bir sürü oturmaya yer var. Bak, insanların arasına karışacağız. İnsan olarak.
Come on.
Ve ne güzel çalıyor ya. Canlı mı ya? Müzik sesleri geliyor. Büyük ihtimal canlı.
Orada bir şey var ya.
Burada düğün mü yapıyor? Kına gecesi olabilir burada. Ben de evlenirsem kına gecemi burada yapabilirim. Tamam, burada istediğin yerde otur. Seni.
Burası ne? Duman altı gibi bir şey mi var?
Duman altı değil ya. Ne duman?
Şey, duman.
Ne?
Dumanlı gibi.
Nasıl dumanlı ya? Orada büfeler var ya, mangal yapıyorlardır.
Gel oturalım. Alman çeşmesinin karşısına oturalım ya. Bak. Evet, izlediniz, dinlediniz. Müzik. İstanbul'da her şey var. Böyle bir Sultanahmet akşamı. Bugün çok özür dilerim, Çorum'a gidemedim. Sultanahmet'e getirdim sizleri. Gizem'in yanına geliyorsun. Köfte ekmeğini yemekle meşgul, çok aç. Nasıl gidiyor? Nasıl, beğendin mi?
Harika.
Deme be.
İstanbul'a gelen herkese tavsiye ederim.
Bunu mu?
Şiddetle.
Müziğin de var. Şöyle Sultanahmet'i. Bundan sonra gezimiz devam edecek zaten de şeylere gideceğiz. Planımızda Cağaloğlu Baba Ali var. İstanbul Lisesi var. Efendime söyleyeyim, tarihi Cağaloğlu Osmanlı Hamamı var. Buraları da gezeceğiz. Kameralar, videolar hepsini yapacağız. Şarjlarımız full. Allah'ımıza şükürler olsun. Yedek şarjlarımız ve bütün kablo bağlantılarımızın hepsi tamam. Laptopu da yanımda taşıyorum. Böyle. Sultanahmet Meydanı'ndan herkese selamlarımızı yeterek sonra tekrar görüşürüz diyoruz ya. Tekrar kavuştuk arkadaşlar. Nereye geldik biliyor musunuz? Buraya geldik. Buradayız. Burası neresi diye sormayınız. Buradayız. Evet, ünlü misafirler diyor.
Cameron Diaz bile gelmiş. John Travolta.
Gelirler Ömer Şerif falan.
Florence Nightingale.
Zaten o Florence Nightingale Hastanesi o. Buradayız biz. Gizem'le buradayız. Evet, kapıları açtık. Girelim. Girelim. Isındık. İçerisi bayağı sıcak. Evet, tarih. Ben özür dilerim. İçeride gördüğünüz gibi Böyle bir şey var. Gizem de fırsattan istifade çekiyor. Çekiyor. Bakalım. Herkese merhaba. Biz <laughs> buradayız, geziyoruz.
Merhaba.
Bakalım ne olacak.
Merhaba.
Merhaba, şöyle bir gezebilir miyiz şu başta? Tamam, teşekkürler. Şöyle bir gezelim, peştemaller falan filan. Böyle. Şurada Osmanlı'yı hatırlatan ayakkabılar. Evet, Osmanlı hamamı. Merhaba.
Gel gel, o erkek tarafta.
Gel gel. Oraya girme, gel. Bu tarafa gireceğiz. Evet, gel buraya gel, gel. Gel buraya gireceğiz, gel. Burada hamamdan sonra gel, gel. Gel. Buradan her şey burada. Bahçeye çıkacağız, oturacağız, dinleneceğiz. Burada gezeceğiz. Gizem'in hasta olduğu bir yer. Evet. Taş yapılar. Güzel. Meyve suları. Şunu şöyle bırakayım. Bir donları toparlayayım. Arkadaşlar Osmanlı hamamındayız. Cağaloğlu Osmanlı hamamı. Her şey eski. Cağaloğlu Osmanlı hamamını da tavsiye ederim. Gelin yıkanın. Biraz suya değin. Suyu sevin. Lady Selection. Evet, bayanlığı şey yaptı.
Dayı one minute arkamdan çekilir misin?
Evet, Gizem'i de.
Dostum şurada bir fotoğraf çekeyim.
Gizem
Ama bir kamera.
kendine ayar yapıyor. Gizem de buldu güzel aynayı.
Dur. Tamam gel ikimiz atalım hadi bak.
Buldu aynayı tabii çekiyor. Ama 10 numara 5 yıldız. Öküz gibi çıktı.
Dur hayır olmadı olmadı bir daha. Arkayı da biraz alayım istiyorum ama alamıyorum.
Aa. Bir dakika ya. Heh. Dur dur, etiket gözükmesin. Böyle. Çekiyoruz kendimize kamera ve
<laughs> Ya şapkamı azıcık geriye yapalım çok.
bir daha çekiyor. Koy olsun, hepsini koy ya.
Olmadı dur. Hayır bir daha.
Ben de buradan kendi kamerama bakıyorum. Evet. Tamam, resmimizi çektik. Kafe kısmı var.
Zaten aynalı olan. Bu kapıya dokanacağım ya. Wow. Evet. Üşüyorum diyordum.
Artık. <laughs> Sabaha kadar burada.
Üşüyorum diyordum. Kediler gibi.
Aa.
Gerçek ateş mi? Elini bir sok bakayım. <laughs> Dijital mi? Bize makyöz lazım ya. Senin yüzün kamerada çok beyaz çıkıyor. Parlıyor, görüntüyü bozuyor. Makyöz olursa pudralayacaklar ya, mat olacak.
Benim mi?
Niye sürmedin yüzüne bir şey?
Var zaten.
Yine parlak çıkıyor. Buradayız.
Aa, aa,
Osmanlı Hamamı, Cağaloğlu. Çıkışta da fiyatlara bakacağız. 100 eurolar civarında. Değil mi? Türk müsünüz siz?
Aha, evet.
Ben fiyatlara baktınız mı siz?
Yok.
İyi. Biz şimdi çıkınca bakacağız. 100 euro gibiydi en son ben bir gelmiş.
Neyden ne?
Komple böyle masajlı, banyolu.
Ne kadar istiyordu?
Osmanlı tarzıydı da.
180 civarı falan diyordu sanki. Hatırlamıyorum ama.
Siz gezmeye mi geldiniz?
Arkadaşım getirdi. Fırsattan aldı arkadaşım da ucuza aldı bayağı.
Hı.
Ha, zaten ne kadar aldı acaba?
70 liraya.
Ha, her şey masaj
İyi.
Fırsat mı fırsat?
falan. Aa, süper.
Siz niye girmediniz ki?
Benim pek giresim yoktu.
He.
Fotoğrafımı çeksen birkaç tane. Video kaydı gitmiyor zaten.
Ver.
Ama şey masaj 15-20 dakika koltuk masajı. İşte içerisin, ıslak alan kullanımı falan.
Şöyle tam çaprazdan 60 dakika alsana ya.
İyi çekiyoruz.
Birkaç tane çek.
Bunu sen bıraktın.
Fotoğraf çekiyoruz şu an. Şömine var ya. Sen de iyi çevirme olur ha onun için. Seni parçalayıp orada pişirdik mi? Folyoyla, alüminyum folyoyla. <laughs> Yenirsin yani.
Çektin mi?
Çekiyorum. Battaniyeni vereyim mi? Uyuyacağım mı? Battaniyeni. Neyse hadi ben kapatayım, sonra tekrar açarım. Görüşürüz ya. Şimdi biz Gizem'le dinleniyoruz. Gezdik gezdik. Evet burada. Hamamın söyledim.
Söyledin mi?
Hamamın dinlenme yerindeyiz. Gizem dondu. UFO'nun altında yer buldu. Sıcak sıcak oturuyor. Mermer masa. Hamamın dinlenme yeri böyle. Yani yıkandıktan sonra buranın şu iç kısımda şömine var. Dış kısımda böyle sıcak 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 oturuyoruz. Her yer mermer. Hamam özelliği. Böyle bir hamam. Arkadaşlar. Şu kapı da çok hoşuma gitti. Dehşet. Birazdan üst kata çıkacağız. Kahve söyledik. Kahveler gelsin. Üst kata çıkıp bakacağız. Evet, burası ölmeden önce görülecek bin yerden biriymiş. Şu porselen çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bu elim titriyor. Çok hoşuma gitti. Şunu bir yakınlaştırayım. Evet. Pardon, elimdeydi. Arkadaşlar Osmanlı hamamındayız. Osmanlı çinileri. Bir dokunalım. Evet. Bu şekil. Gördüğünüz üzere.
WC'ler falan. Sonra tekrar görüşürüz. Kahveler gelsin. Kankiler, şimdi kahveler geldi. Hamam kahvesi. İçiyoruz. Gizem sağ olsun burada yaktı. Böyle bir yakış. Böyleyiz. Kahveler manyak gözüküyor ya. Benim çekim yaptığım kamerayı da şimdi şarj ediyorum. Sonra tekrar çekim yapacağız.
Ama var ya da ne kadar yakışmış. Bu sayfam için çok güzel bir fotoğraf çekmem lazım alayım.
Evet, kahveler. Gizem. Bir de ben. Hadi. Hepinize hoşça kalın. Şimdi bundan sonra Cağaloğlu Babıali'den bağlanacağım. Eminönü yapacağız. Belki Galata Köprüsü falan. Güneşli bir hava değil. Sonra yapacağız işte ya. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Yapacak o kadar çok iş var ki. Şöyle sizlere veda ederken. Kankiler biz şimdi neredeyiz biliyorsunuz mu? Cağaloğlu Osmanlı Hamamı'ndayız. Onun dinlenme yerindeyiz. Yıkanıldıktan sonra çay kahve içilen.
Burası kaç senesinde açılmış peki?
Burası çok eski, padişahlar madişahlar gelmiş. Buradayız. Bir daha da burada olamayabiliriz. Böyle bir yer işte. Hamam. Hadi bye. Videolar benim sayfamda.